Efendim, şeytanın kardeşler arasına fitne sokmakta kullandığı en büyük elemanlardan birisi hanımlar, kimse kızmasın. Birisi de yeğenler, evlatlar, ikinci nesil. Hanımlar birbirinin evine ziyarete gidince, tekrar eve döndüğünde, ya sen de kardeşinle ortak değil misin? Evet. Onların evinde niye şu var da bizimkinde yok? Onların arabanın markası niye bu da bizimki böyle değil? Onların çocukları niye falan okulda okuyor da bizimki okumuyor dedi mi şeytan aradığını buldu. Eğer sen de hakikaten ya bizim hatun doğru söylüyor, ben bunu hiç düşünmemiştim dersen şeytanın tuzağına düştün arkadaş. Hayır hatun, sen o işlere karışma. Senin evde ihtiyacın neyse bana söyle, elimden geleni yaparım, gelmeyeni de yapamam. Her istek yerine gelecek diye bir kural yok. Ama ne yap yap kardeşimle benim arama girme. Biz beraber sırt sırta çalışıyoruz. Aman bizim birliğimizi, düzenimizi bozma. Bunu diyeceksin arkadaş. Şeytan en çok hanımları kullanıyor diye, diye söylerken istinadım nedir? İnceleyin bakın. Bacanaklar arasında mı ihtilafı çok olanı görürsünüz, kardeşler arasında mı? Kardeşler arasında. Bacanaklar arasında pek ihtilaf olmaz. Çünkü hatunlar bacı olduğu için birbirinin aleyhine şey yapmazlar. Erkeklerin hanımları birbirinin eltisi olduğu için elti ile eltinin gömlekleri bile dolapta çarpışırmış. Şeytan bunu kullanıyor kardeşim. Dikkat edin. İkinci eleman yeğenler dedim. İki kardeş beraber bir iş kururlar, kurarlar, yürütürler, atölye fabrikaya dönüşür, ihracat başlar, ne kadar güzel. Yavaş yavaş çocuklar meydana gelmeye başlar. Büyür büyür, baba sen farkında mısın? Ne oğlum, hayrola? Sen çok çalışıyorsun, amcam yatıyor. Sonra da eşit paylaşıyorsunuz. Burada bir haksızlık var, sana zulmediliyor. Sen o işleri yapmasan bu fabrika iflas eder. Bütün iş senin üstünde, senin yükünde, senin omuzunda. Bir benim oğlan doğru söylüyor dediğin an şeytanın tuzağına düştün arkadaş. Hayır evladım. Ben seni severim, sen benim ciğerparemsin ama kardeşimle arama girme. Birlik beraberliğimizi bozma. Adamsan sen de bir iş kur, yürüt, kazan, ben seni alkışlayayım. Yeni nesil, babaların, dedelerin, eski neslin yaptığı ticareti beğenmemeye kalkıyor. Şöyle internetten böyle uluslararası bilmem ihracat, ithalat, internet ticareti yapacağım diyor. Eski merdiven altındaki dükkanı da kaybediyor.
Tamamı gidiyor arkadaşlar. Onun için bakın, evladınız size elbette yakın ama bilin ki kardeşiniz evlattan daha yakındır. Evladınızın kanının yarısı sizden, yarısı dışarıdan. Doğru mu yanlış mı? Kardeşinizin kanının tamamı sizinle aynı. Aynı anadan, aynı babadan.